Herkese merhabalar, ben Koray. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sizin en sevdiğiniz oyunu oynuyorum. En çok izlenen bölüm e, bu oldu. O yüzden bunu oynuyorum. E, bugün bunda ne yapacağız? Yani Citycraft'ta ne yapacağız? Online'a girdik. Bastık, bekliyoruz. Karşımıza çıkan e, ikincisine girmek zorundayız. Çünkü birincisi full dolu, şifreliymiş. E, şifresiz bir tanesine girdik. İlk baştaki şifresize giriyoruz. Şu anda giriyoruz ve ne yapacağız? Bütün adamları tarayacağız. Hadi. Hadi bakalım ilerleyelim şimdi. Karşımıza adam çıktığı gibi mahvedeceğim. Şuradan bakalım, ha. Adam çıktı. Öldürüyorum hemen. Bir. Adam da bana sıktı ama ben ölmedim. Karşımdaki rakip öldü. Adam var. Geberdim. Feskin ben ya. Şu altta kalsın hakikaten. Abi herkes birbirini tarıyor. Aman tanrım. Kaç şuradan. Yapmayın, gözünüzü seveyim, yapmayın. Adamın elinde bozuk var, kaç. Kaç kaç kaç. Bas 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 bas. Abi buralar sıkıntı yerler. Ama ilk defa bu kadar sık bir sayfada böyle şey yaptım. Arkadaşlar ben daha önce böyle bir sayfaya girdim. Ee, ama kaydı almayı unutmuşum. Şey ee, girdim. Adam hackti. Adama sıkıyorum sıkıyorum. Adama bir şey olmuyor. Can gitmiyor. Adam bana bir koyuyor, ölüyor. Dedim ne oluyor? Hadi. İçeride adam yoksa dışarıdakileri tararım ben. Giremedim lan eve. Şu facecam'ı sürekli oynuyorum, neden bilmiyorum.
Basalım şuradan. Şuradan uçayım biraz ya. Koray uçuyor çatılara. Çıkamadım ya. Aa, buradakine çıktım. Yine çıkamadım. Aa, buradan geçiş yokmuş. O zaman buradan atladım. Ölmedim lan. Ama elli beş tane kaldı. Kendimi intihar ettim. İntiharcı Koray. At. Ya ben araba kullanmıyorum. İn arabadan ya. Aha, sağlık kiti. Şu facecam'le oynama amacım bir türlü anlayamıyorum. Kafamın üstü gözükmüyor. Hı, gözüküyor. Güm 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 geber. Havadan tarayacaksın ha. Yer miyim aga ben bunu? Ben yer miyim? Arkadaşlar bu videoyu da eskisi gibi bir on like istiyorum. Citycraft'ı seviyorsunuz sanırım. Clash Royale'de on gö- görüntülenme mi ne vardı? Yani görüntülenme bayağı bir azdı. Aha, bir canım kaldı. Canım bir kaldı. Ölmedim. Şuralardan bir yerlerden bir sağlık kiti bulsam çok iyi olur. Tek attılar bana. İki mermim kalmış, onu da harcamayayım. Abi başka silah yok mu ya? Üf, e, şu shop'tan bari bir silah alayım. Şu ne kadarmış? Sen de amma istiyorsun ha. Şunlara gir bakalım. Şunu mu alsam, şunu bir gel. Bu daha iyi gibi geliyor. Aldık mı? Aldık, tamam. Şuradan çıkalım. Oldu. Bayağı iyi silah ha. Fıstık gibi. Ama mermisi az işte. Onda o kötü.
Çok mermili alayım keşke ya. Neyse ben kulübeye tekrardan döneyim. Bu bölümde adamlar çok tehlikeli. Bazuka. Bazukalı adam var ya, çok sıkıntı ha. Adam geldi beni bir bombaladı. Boom. Aha yine birini sıktı lan öyle. Kim var vuruyor lan beni? Dibimde adamı vuramıyorum ya. Aferin. Bir adam dibinde öldüremedi. Arkadaşlar bu bölüm e, bir dahaki bölümümüzde de e, bunu da yorumlara yazın ya. E, başka bildiğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, City Craft arkadaşlar güzel ya. Seviyorum ben bu oyunu. Severek oynuyorum. Kaçtı ya la. İki tane sıktık ama. İki tane sıkmamız bizim için çok iyi. Ne oluyor lan orada? Bomba mı patladı? Aman tanrım. Çok çekişmeli var. Biri öldürdü beni. Biri havadan falan sıkıyor galiba. Şarjım gitti. Spiderman. Spiderman seni öldüreceğim. Öldürdüm. sekiz bin yirmi. Bu oyunda para nasıl kasılıyor? Bilen varsa yorumlara yazsın ya. Ben para kazanıl nasıl para kazanıldığını hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Bir dahaki Clash Royale bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.